Sahibi desek yalan olur ama dediğiniz gibi TOKİ'nin kendine göre bir kanunu var. Bunları belirlerken de kendileri gelip belirliyor. Biz daha önce biliyorsunuz 2007 yılında Kayacık'ın üstünde 850 konutluk bir yer yapıldı. Biz aynı zamanda Mehmet Doğan ilçe başkanımız zamanında Murat Kurum Bakanımızla görüştük. O gün için 388 tane 388 adet Kayacık'ın orada
Planda sarı leke. Bu alanlardan birinde böyle bir hedef tutulmuyor. Gidiyorlar tarım alanı ya da başka bir şekilde olmayacak bir alan, bir planlama yok. İşte bu çok başlık ve dengesizlik.
Yani sen demek istiyorsun ki birlikte çalışırsak biz daha uygun bir yer buluruz.
Aynen öyle. Bu planların bütüncül yapı. Bunu yapan bakanlık, 100 binlik planları yapan bakanlık değil mi? TOKİ. Bir dakika. Bu yeşil alan, sarı alanları ya da kentsel gelişme alanlarını ayarlayan bu değil mi?
Evet.
Niye dışına çıkıyor? Niye projeksiyonu niye bozuyor? Kaldı ki bir de bizim şimdi şu anda 5000'lik planlar söz konusu.
Hayır, bu sarıları da bize vermiyor.
Evet. Bir de şöyle diyelim, 5000'lik planları yapmaya çalışıyoruz. Yeterli alanları tarımın görüşü olmadığı için Tarım Bakanlığı bu sarı lekeler olduğu halde bu alanlara olur yetkisi vermediği için Bandırma açılamıyor. Bandırma hiç plan açısından 5000'likte bir karış açılma yok.
İlerleme kaydedemiyor.
İlerleme kaydedemiyor. Tamam mı? Sıkıntılar burada. Birileri bir plan yapıyor. Ondan sonra bu planları kendisi bozuyor. Kentin gelişme alanının dışında başka alanlara yerleşme alanları yapıyor.
Bu yeri beğenmediniz mi Şeref?
Ya bak kardeşim, planlama beğenip beğenmeme değil.
Şerafettin Bey bana genel olarak.
Ya ben anlarım. Beğen 100 binlik bir plan var. Çünkü o alterden sonra bizim sanayilerimiz var. Değil mi? O alter boyunca bizim gelişmemiz lazım. Ve bunu hazırlayan da devletin bakanlığı. Diyor ki kentsel gelişme alanları burası. Sen niye çıkıyorsun dışarı? Niye bu alanlarda hazine alanın yok mu? Niye planı daha kendin bozuyorsun? Yani bu kadar mı yetkisizler?
Evet.
Bu kadar mı düşünmüyorlar?
Evet, Şerafettin Bey.
Kusura bakmayın. Yani yeri doğrudur, yanlıştır, tartışılır. Evet, zemin olarak sağlam zeminler olabilir. Ama Mera ile birlikte bütünlüğü ayrı. Ama bir de kentin 100 binlik, 2040 yılına kadar bir 100 binlik plan yapmışsın.
Öneriniz?
Önerimiz değil, sorulmadı ki bana.
Önerim olması için çalışmam lazım.
Tamam. Şimdi yine biz önerilerimizi hazırlayalım Şerafettin Bey.
Soruldu mu bana? Bize soruldu mu?
Biz yine henüz daha kesinleşmedi.
Ya biz elimizden geleni yapmaya çalışırız. Ayrı mesele Sayın Başkan ama bunlar hep hata.
Başka?
Birileri kafasına göre işte bir şeyler yapacağız. Oraya konut yapalım, buraya bunu yapalım. Bu bakkal işi değil ya. Bu bilimsel bir konu. Ya planı doğru yaparsın, oraya gelişirsin. Ya bundan taviz vermezsin. İşte nasıl
Anladım. Anladım Şerafettin Bey.
yönetildiğiniz ortaya çıkıyor. Günlük kararlarla, ani kararlarla 2040 yılına kadar yaptığım planı bakanlık olarak zaten sen bozuyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Daha
Şerafettin Bey'in söylediklerine hemen ilave ekleyeyim de. Başkanım yetkiniz var. Bandırma Belediye Başkanısınız. Filiz Hanım'la da TOKİ görüşüyor. Çok basit. İlçe başkanımız da burada tecrübeli. Randevu alırlar belediyeden. Şerafettin Bey'le beraber gideriz. Orada TOKİ başkanlığında anlatırız durumumuzu. Bunun böyle böyle olması gerek olduğunu söyleriz. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. TOKİ ile böyle uğraşıp böyle piyasada da yani sansasyon yapıp uzaklaştırmayalım diyorum yani.
bizim öyle bir niyetimiz yok ama yani.
Tamam o zaman hemen halledelim yani siz alırsınız randevuyu, gidilir biz de söyleriz bak.
Tamam, bizim öyle kurumlarla inatlaşalım.
Biz bugüne kadar böyle bir şey sorulmadan girişimde
Müsaade eder misiniz?
Ama Türkiye'nin her yerinde var.
Kurumlarla inatlaşalım, karşımıza alalım diye bir derdimiz yok. Biz Bandırma'da yapılan bir işin daha kabul edilebilir, daha
Tamam.
doğru, daha sağlıklı, planlı olması lazım.
uygun alanlara, hani bizim imar dairemizle beraber, hatta Büyükşehir İmar Dairesi'yle beraber çalışarak bu işler yer aransa birlikte daha güzel yerler bulunabilir diye düşünüyoruz. Buyurun Cemal Bey.
Burası. Müdahale için çok geç. Boşa konuşuyoruz. Olan olmuş, biten bitmiş. Adres belli.
Her şey derler. Evet, biz yine de üzerimize düşeni yapalım.
Yani iyi niyetle burada iyi niyetle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama görünen o ki şimdiye kadar duyduğum açıklamalardan bir yere varamayacağız.
Evet.
Öyle gözüküyor. Teşekkür ederim.
Evet, arkadaşlar, konuyu kapatıyorum.
Ben şunu, yok kapatma başkan. Ben şunu merak ediyorum. 17 Aralık'ta ihalesi yok. Buraları imar parseli değil. Arsa değil. Herhangi bir proje yok. Planlama yok. Ya 17 Aralık'ta neyin ihalesi nereye, hangi şekilde yapılacak?
Herhalde Türkiye genelinde hep beraber yapılacak. Onun içindir.
Ya hayır, yer belli. Siz belediye olarak ya da bir vatandaş imar arsası olmayan yere ihale yapabilir misiniz? Böyle bir şey yapma şansınız var mı?
Ama TOKİ'nin özel kanunu olabilir.
Özel kanun.
Evet, teşekkür ederim. Arkadaşlar, şimdi görülüyor ki bu Dikkatli, daha kapsamlı, daha çok şeffaf ve katılımcı bir şekilde yapılsa daha iyi olur diye düşünüyoruz. Ama yapılmasının da iyi olacağını düşünüyoruz. Biz eğer müdahale edebilir, daha uygun alanları önerebilirsek önerimizi de yaparız.